Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Roblox'umuz kapandı. Umuyoruz yakın zamanda açarlar. Biz de tekrar o sevdiğimiz oyunları oynarız ve Brookhaven hikayelerimize de devam ederiz diye düşünüyorum. Umarım inşallah yakın zamanda açarlar. Biz de bu arada değişik oyunlara bakıyoruz arkadaşlar. Karşımda şu anda bir demo oyun var. Onu birazcık oynayalım. Nasıl bir oyunmuş hep beraber görelim. Karşımızda bir ayıcık var. O zaman çıkar şu tekerlekleri diyor. Niye çıkarıyoruz arkadaş? Al çıkardım. Ah, gördün mü? Bacaklarım çıktı. Demek oluyor ki arkadaşlar, <laughs> arabayı sırtımızda taşıyacağız. Hemen bir kornaya basalım arkadaşlar. Oo, nereye gidiyoruz? Vay! Bir top var arkadaşlar. Topu ateşleyeceğiz galiba. Bizim sevimli ayıcıklarımız da dans ediyorlar. Cumbudu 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 cumbudu. Hadi bakalım, ateşliyorum. Vay! Ana, gidiyor araba. Güzel güzel. <laughs> Viraj. Oo, süper bir viraj alıyorum arkadaşlar. Süpermiş. Vay! Ve finish. Arkadaşlar, arabayı sırtımıza taşıdık ama iyi gittik ha. Tekrar bir ateşleme. Vay. Bu ne? Dört bacak oldum arkadaşlar. Oo. <laughs> Vay! Allah, bu nasıl iştir ya? Kaçın ayılar, ezeceğim sizi. Vay ayı topluluğu. <laughs> Devrildiniz hepiniz. Süperdi. Demo olarak bile eğlenceli bir oyun olduğunu gördüm. Bacakların yorulmuştur. Al bu roketi diyor. Vay, teşekkür ederim ayıcık. Bize roket taktı arkadaşlar. Süper. Ateş! Bu nasıl ya? Oo, roket. Wow! <laughs> Harikaymış. Bir başlatalım bakalım başka neler var. Oldu olacak, bir de seni sırtında taşıyacaktım. Ayıları seviyorsan dütle diyor. Olur, dütleriz.
Senden iyisi yok dedi. Bir de like atsan çok iyi olur. Ayıcık. Çabuk ayı ini bizi bekler diyor. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Topumuzu ateşliyoruz. Ve sırtımızda ayı. <laughs> Ya çok ağırsın ya. Ben seni nasıl taşıyacağım böyle? Bas gaza. Oo, roketimiz de varmış güzel. Ayının neşesi yerinde. Bak düşeceksin ha. <laughs> Oha, trene bindik. Kutu kutu kutu. Düşeceksin ha, bak düşeceksin. Nereye gidiyoruz? Maden ocağına mı? Vay, madendeler bunlar. Hop. Bunlar kim? Zürafalar da var. Nereye geldik? Oh, bizim ayıcık mutlu. Keyfine bak şunun ya. Bu taraftan. Olur ya. <laughs> Bu taraftan. Ne taraftan? Tamam, gidelim oradan. Ha, bir demo daha var. Vay. Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Olamaz. Beni bir şeye bindirdi arkadaşlar. Vay, asansörle çıktık. Nereye gidiyoruz? Hop, sen bu demoyu oyundaki bazı en sevdiğimiz yerleri kullanarak hazırladık. İyi oyunlar diyor bize arkadaşlar. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, şu demoyu bir bakalım neler var. Oo, nereye gidiyorum? Yine mi topla fırlatılacağız? Fırlatalım arkadaşlar. Ateş! Bu ne be? Bacaklar biraz uzamış mı? Oha, uçuyorum. Oo, hem roketim var hem kanatlarım var. <laughs> Bacaklarım kanat olmuş. Yolu kapamayın ayıcıklar, geliyorum. Aman, büyük bir kaza oldu arkadaşlar. Ve finish. Vay, bir de taç verdiler bize. Teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yepyeni bir oyunla tekrar ne yapıyoruz? Bakalım bu oyuna da bir bakalım. Ateş!
Oha! Bacaklara aha! Bildiğim bir uçak oldum arkadaşlar. <laughs> Kanatları, kanat, aha! Aman bunu kullanmak çok zor ya. Hop ben geliyorum. Allah! Bütün ayıcıkları ezdim. Allah! Finish'e varacağım. Hop! Geliyorum. Süperdi. Bu oyun da harikaydı arkadaşlar. Oha! Şimdi yepyeni bir oyuna daha gidiyoruz. Bakalım bu nasıl bir oyun? Ateş! Vay. Tık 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 tık. Ayıcıklar ne yapıyorsunuz? Kaçı kaçı geliyorum. Vay, hem roketimiz var. Hop. Hop. Oo! Aman olamaz. <laughs> Oldu bile. Biz tekrar devam edelim arkadaşlar. Kaçın geliyorum. Hoppa. Dikkatli olmam lazım. Çekirge oldum. Oho, o, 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 o. Oho. Kaçın geliyorum, kaçın. <laughs> Bırakın toplantıyı. Gittik. Başaramadık. Lay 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 lay. Lay lay lay. Merhaba ayıcıklar. Merhaba civcivler. Hoppa. Acayip uçuş yapıyoruz ama. Harikaymış. Kaç kaç geliyor. Oo, oh, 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 oh. Kaçın geliyor. Allah, finish finish finish. Finish'e gireceğim. Dur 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 dur. Hop girdim. Süper. Bir taç daha aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar, bence oyunu beğendiniz. Bayağı eğlendim ben. Enter diyoruz. Bakalım ne? Oho. Süper. Bir özellik daha var galiba. Oo, oo. Oo. Kaça geliyorum? Hemen buradan uçuyoruz, uçuyoruz. Oo, bir kaza oldu arkadaşlar. Ve finish. Süper bir taş daha aldık. <laughs> Oho. Bakalım burada ne var? Hop. Ateş. Vay. Bu sefer ne yapıyoruz? Suda mı yüzüyoruz? Olamaz. Hem suda hem karada. Süper. Allah. Uç. Uç. İşte bu be. Uç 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 uç. Hop. Ve finish. <laughs> Ayıcıklar harikasınız. Bakalım burada ne var? Bu ne? Bir ileri, bir geri, bir ileri, bir geri ve space diyor. Zıpla. Ne olacak böyle? Olmadı. Aa. Kale var orada. Kaleye gol mü atacağız? En güzeli şöyle. Oo ve gol. Evet arkadaşlar. Süperdi gerçekten. Eğlenceli bir oyun. Vay, kapı açıldı. Buradan mı gidiyoruz? Oo, burada bir yer var arkadaşlar. Bir bakalım. Bir gidelim orada. Ne oluyor? Bu ne? Limuzin. Bu neydi? Evet arkadaşlar, uzun bir araçtayız. Vay, ortalığı yıkıyorum.
Uç! Lan bir de zürafa çıktı arabanın içinden. Lan arabanın dengesini sen bozuyormuşsun meğerse. Zürafa var ya. Arabada. Hop geliyoruz. Hoppa! Kaçın geliyor zürafa. Arkadaşlar. <laughs> Uzun araçta zürafa taşımaca. Süperdi. Vay. Bu taraftakine bir gidelim. Bakalım burada nasıl bir oyun var. Gidiyoruz. Ve ateş. Bu ne? Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Kaçın. Zürafaların ayaklarını kontrol etmeye çalışıyorum. Ortalığı yakıp yıkıyorum. He. Arkadaşlar kullanması bunu bayağı zormuş. Yıkacağız ortalığı. Kaçın geliyorum. Ezileceksin ayı ya. Allah düşüyorum. Lan nereye gidiyorum? Kaçın. <laughs> Bu araç deli bir araç arkadaşlar. He. Bununla nasıl finişe varacağım? Ha, varmak üzereyim. <laughs> Of, ortalığı yıka yıka geldik. Evet. Büyük bir <laughs> mucize. Ya böyle bir araba mı olabilir? Süperdi. Vay. Şimdi arkadaşlar bir de buna bakalım. Burada neler var acaba? Hoppa gidiyoruz. Ateş. Bu ne? Bu ne ya? Piyano gibi bir şey. Piyano araç arkadaşlar. Den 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 den. Den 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 den. Hop. Hop buradan uç. Oo.
Kaçın yoldan, piyano araba geliyor. Özel yolu yapılmış bu. <laughs> Allah! Ben gidiyorum. Allah! Yırttım paçayı, suya düştüm, öldüm zannettim. Oo, kaçın ayılar. Bravo bize. Piyano arabamız da geçti arkadaşlar. Ben bunu piyanoya benzettim. Acaba sizler neye benzettiniz? Yorumlarınıza yazarsanız sevinirim. Vay. Ayıcıklar gerçekten süper oyun hazırlamışsınız. Ateş. Oha! Başımıza bu da mı geldi? Oha! Tam bir delirmiş gibi gidiyor. Kaçın! Arkadaşlar bu nasıl çılgın bir araba? Ortalığı yakıp yıkıyor. Aman. Allah. Geldim ya. Başardım. <laughs> Tüm bilgileri sana yolladım dostum. Artık bu oyunu oynamak için ihtiyacın olan her bilgiye sahipsin. Teşekkür ederiz ayıcık. Duvara mı konuşuyorum? Vay. <laughs> Bu davranış hoş değil. Tamam. Ayıcığı kızdırmayalım arkadaşlar. Gerçekten çok sevimliydi. Güzel de bir oyundu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Uzun zamandır arkadaşlar videomuz olmadığı için böyle bir demo video çektim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.